I know you feel like you want me, and I guess in a way you do. Holding my breath, unraveling emotions. I need some space to think this through. Call me all night long.
Herkese merhaba. Yemek yerken videomuzun açılışını yaptık. Şimdi böyle hazırlandım ve dışarı çıktım. Alışveriş merkezine geldim çünkü almam gereken birkaç bir şey var. Bakmam gereken birkaç bir şey var. Bir şeyler bakacağım. Hem dedim ki şöyle güzel bir vlog çekeyim. Macro Center var burada. Bunun dışı da çok güzelmiş. Neyse. Macro Center var burada. Macro Center'dan da böyle hani sağlıklı ürünler falan inceleriz. Böyle sürekli vlog çekmek <laughs> istiyorum size böyle. Hep de evde olup ev vloglarından ziyade böyle tek başıma bir şeyler yaptığımda da dedim ki vlog başlat. En azından ürünleri falan inceleriz. Birazcık böyle A V M'yi falan gezeriz. Böyle gratis'e girmek istiyorum. Böyle birazcık hani giyim Inditex gruplarına bakmak istiyorum. Yemeğimi yedim. Bugün kapuska yaptım. Güzeldi. Bugün, dün ve bugün sağlıklı beslenip spor yaptım. Çünkü geçen hafta full fast food tatlıydı. Artık böyle midemi biraz rahatlatmak istiyorum. Ayarın dengesini sağlamak için. Yağmur da yağıyordu ama ıslanmadım. Kahve falan da içeriz. Belki canım böyle americano çekiyor. Artık latte de içemiyorum. Çok sütlü geliyor. O yüzden böyle hafif az sütlü americano öyle böyle kahvenin tadını da o sertliğini de kırmış oluyor.
Give you hints and not hard to see.
Arkadaşlar kabanların fiyatları da çok düşmüş. Koton'a geldim. Bakar mısınız? Ben şöyle gri bir kaban da arıyorum. dört yüz yetmiş dokuz liraya inmiş. Şu otuz altısına bakacağım. Var. Bakın. Şöyle bir deneyeyim mi bunu? Bakın böyle oldu. Ay bayağı güzelmiş. Değil mi? Gri. Ben bayağı beğendim. Bu aklımda bulunsun. Rengi dokusu falan da çok güzel. Ben böyle istiyorum. Uzunluğu da güzel. Çok uzun da istemiyorum. Böyle kot pantolonlarla falan. Tam istediğim gibi. Fiyatı da uygun. Birkaç bir yere daha bakacağım. Mont, mont ve kaban bakmak istiyorum. Ama şu kürk olayı da şıklık katıyor. Sanırım bu şu çıkartılabiliyordu. Böyle sportif olunca belki çıkartabilirim de. Güzel. Benim mesela böyle gri pantolonum var. Bunun bir tık açığı. Mesela gri pantolonlarımla falan çok güzel olur. Bunu bayağı beğendim. Ama biraz daha bakınalım. Acele etmeyelim.
Ben de böyle oldum arkadaşlar. Böyle küt giydim. Çizmem, gömleğim, beş tonları. Bakın şimdi böyle şeyler de var. İşte bunları beğenmiyorum. Böyle kabanları çok hantal duruyor bence. Şu montlar falan çok hoşuma gidiyor. Koton bu sene iyi, üç yüz kırk dokuz lira. Bayağı bence normal fiyatı. Bu güzelmiş. Arkadaşlar bakın benim denediğimin beji de varmış. Beji de çok beğendim. Böyle krem bej istiyorum zaten. Elbiselerle falan, pantolonlarla olmak için. Şu ikisi arasında kaldım. Ama en son karar vereceğim. Sanırım ikisinden bir rengi seçeceğim. Bakın zaten bu sene griler çok moda galiba. Hep böyle gri kazaklar falan var. Kazak, pantolon. Ben sanırım şu beji de bir deneyeyim. Arkadaşlar beji de böyle oldu ama bu otuz sekiz otuz altıyı bulamadım. Bunun otuz altısını falan belki internetten söylerim, bir deneyeyim dedim. Bej daha standart durdu. Bence gri daha havalı geldi bana. Ama uyumlu oldu. Bakın. Kumaşı falan güzel. Ama karar veremedim. Şöyle. Griyi daha çok beğendim ya. Evet. Arkadaşlar bakın böyle bir kaban da denedim. Bu otuz altı. Oversize ama bana böyle şeyler hiç yakışmıyor. <laughs> Çok emanet durdu ya. Gerçekten. Çok komik oldu. Bir önceki griye bakın, bir de buna bakın. Ay ben bunu böyle çıksam yemin ederim kendime gülerim. Yürüyen palto diye. Ama böyle daha kalıplı bence insanlara daha iyi olur. Olmadı. Ama size bir şey söyleyeceğim. Gerçekten çok güzel şeyler gelmiş. Bakın böyle trikolar falan var. Triko eşofmanlar. Bakın böyle takım gibi yapmışlar. Sonra şöyle kaban var. Bunları çok beğeniyorum bu aralar. Böyle gömlek, ceket gibi. Böyle taytlarla, kot pantolonlarla falan. Fiyatı da iki yüz yirmi dokuz lira. Bence normal. Şunlar da çok güzel. Ben bu sene beş kahve tonlarını çok seviyorum. Böyle mavi de var. Şöyle. Bunları da, bunlar da hoşuma gidiyor. Aa, bakın lilalar da var. Şöyle işte gömlek ceketleri çok beğeniyorum. Şöyle takımlar da çok güzel. Sevgililer günü için. Pembe. Çok tatlı değil mi? Altına da aynı renk eşofman. Böyle bunu giyeceksin, kahvaltıya gideceksin. Böyle giyineceksin. Bir şapka takacaksın, bir trench coat, spor ayakkabı, kahvaltı. Ama arkadaşlar işte ben şey yapmaya üşeniyorum. Giyinip bakmaya, ama bir gün gerçekten böyle giyinip istediğim şeyleri alacağım. Çünkü hep Trendyol Trendyol değil, burada bir tık daha fazla veriyorsun ama gerçekten kalıpları çok güzel duruyor. Şu üst katına da bir bakayım, sonra artık Koton'dan çıkacağım. Ben kahve tonlarını çok seviyorum. Böyle taytlarla gayet güzel.
Böyle bir ceket de bakabilirim. Şöyle beyaz mont, daha doğrusu mont da arıyorum ya. Böyle biraz uzun montlar da hoşuma gidiyor. Fiyatını merak ettim. Bakmadan önce her şey fiyatına bakıyorum. Ona göre böyle o ürüne yükseliyorum ya da alçalıyorum. dört yüz lira. Yani bir tık fazla bence. Şöyle bir mont arıyorum ama benim siyah montum var biliyorsunuz. Bunun böyle işte vizonunu, süetini arıyorum. Şey, vizon kahve renklerini arıyorum, tonlarını. Ama bu tarz böyle bir montla bakacağım şimdi bulursam. Bakındım birazcık bir şeyler. Şimdi çıktım, bir A T M'den kart şifremi oluşturmam gerekiyormuş. Onu halledeceğim. Yukarı çıkıyorum. Sonra Stradivarius ve Bershka'ya bakmak istiyorum. Tabii ama indirim var mı, neler var neler yok bilmiyorum ama Koton'a sonra aynısına bir gireceğim. Gerçekten hoşuma giden birkaç ürün oldu. Ama en son alayım diyorum, taşımayayım daha mantıklı. Bu arada şunu da söyleyeceğim. Macro Center'a da gideceğiz. Onu da unutmayalım. Saat on gibi kapanıyor Macro Center. Macro Center'dan da böyle sağlıklı ürünleri incelemek istiyorum. Yani burada gene sizin sevdiğiniz market alışverişi videosu sağlıklı ürünler de olacak. Arkadaşlar bakın böyle ayakkabılar var. Çok güzel. Ben bu tarz botları da çok seviyorum. beş yüz elli liraymış ama beş falan çok güzel olur bunlarla da. Ve bunlar her şey uyuyor şu an. Bir de ben şöyle mum pantolonlardan bakmak istiyorum. Böyle deri değil de böyle daha mum. Bordosu var, siyah var. Bir de şöyle koyu kremi var. Böyle. Şunlardan falan beğeniyorum. Fiyat üç yüz liraymış. Bir de şunlar çok güzel. Şöyle yelekler böyle siyah bluzlarla böyle tight'la mayt'la pantolonla girmek için çok hoşuma gidiyor. Bunun kremi de var. Şöyle kremi de var. Ama siyah daha çok hoşuma gitti. Fiyatını merak ettim. dört yüz liraymış. Bir de şöyle pantolonları da çok beğeniyorum. Böyle sneakerlarla falan da gidip sporlaştırabiliyorsunuz. Bunlar da çok hoşuma gidiyor. Hep gör-, görüyordum internette. Gerçekten güzel ürünler var ya. Ama bir tık indirime girse, bir tık indirime girse daha güzel olacak. Her şeyi de hemen almak istemiyorum. Çünkü gerçekten böyle çok ihtiyacım da yok. Böyle fazla fazla alışveriş de yapmak istemiyorum. Seçici davranmak istiyorum. Bir de havalar gittikçe ısındıkça zaten biraz indirime gireceğini düşünüyorum. O yüzden böyle birazcık daha çok böyle bakıp fikir ediniyorum diyebiliriz. Biraz önce gösterdiğim ürün üç yüz liraydı. Burada yüz altmış dokuz lira diyor. Aa, indirimli buldum. Gerçekten başka bir şey istesem olacakmış. Keşke indirimli olsa dedim ve indirimli ürünü buldum.
Şunu bir alayım. Sanırım ben bunu alacağım. Böyle sneakerlarla falan giymek için. Ay, topuklu ayakkabılarla da giyilebilir. yüz altmış dokuz liraymış. Ve biraz önce içlendim uygun olsa diye. Gerçekten hani internette var. Trendyol'da iki yüz yirmi dokuz liraya falan bu pantolonlar. Bir tık kahvesi istiyordum ama bence bu da kötü değil. Ama denemeye üşeniyorum. Kalabalık olmazsa istediğim gibi de iade ederim. Sonra bir de şu montu beğendim. Bakalım bunu deneyeceğim. Yeşil hiç düşünmüyordum ama çok hoşuma gitti. Bakalım. Arkadaşlar mont da böyle yeşil. Beğendim aslında. üç yüz liraymış. Şu gri olan yerlerde çıkabiliyor. Bence güzel gibi ama hani böyle çok sportif giymek istediğimde falan yeşil falan olabilir gibi geliyor. Böyle bir uyumlu oldu mesela yani. Ama karar veremedim. Oversize. Ama bence güzel durdu değil mi? Keşke hemen yorum yapsanız. Neyse, bir düşüneceğim. Arkadaşlar dayanamadım ve denedim. Olayı bol, bol durması gerekiyor. Şu an şeylerim var. Hani, e, çizmelerim var. Hani sneakerslarla falan giyerim diye düşünüyorum. Üzerime de şöyle bir kahve, koyu kahve bir bluzla denedim ama bluz da güzel oldu aslında. Bence uyumlu oldu. Belki bir tık daha açık renkle uyum yapabilirim. Bilemedim ya. Bolluğunu sevdim ama nasıl duruyor sizce? Hani böyle bol tarzlarda da güzel oluyor. Şöyle. Almadım. Ben bu huyumu sevmiyorum. Çok kararsızım gerçekten. Böyle dedim ki ya böyle daha çok böyle potluk yaptı. Böyle dümdüz inseydi severdim. Boyu çok uzun geldi. O yüzden hoşuma gitmedi. Son şu Bershka'ya falan böyle bir, bir iki mağazaya daha bakıp artık Macro Center'a gidip böyle birazcık market ürünlere bakalım. Daha keyifli olacak. O yüzden <laughs> yani böyle en azından geziyorum, bir fikir ediniyorum ne var ne yok. Ama gerçekten güzel şeyler var ama ben üşeniyorum denemeye. Bir gün böyle o enerjiyi bulup gelip deneyip ona göre bakacağım. yüz otuz liraya çok güzel kot pantolon var Stradivarius'ta. Yırtıklı ama yani üşeniyorum denemeye. Ve yeni çok pantolon aldım, o yüzden istemedim. Renkleri çok tatlı değil mi? Turuncu ve yeşil kot pantolon, siyah pantolon eteklerle. Bakın. Şöyle yumuşacık. Evet arkadaşlar artık çıkıyorum. Baktım birkaç bir şey daha. Böyle biraz bir şeyler beğendim ama şu an yani fikir edindim en azından. Belki haftaya falan böyle bakarım diye düşünüyorum. Şimdi artık Macro Center'a gidiyoruz. Birazcık ürün inceleyelim. Burada daha böyle sağlıklı vegan fit ürünler oluyor. Böyle daha sağlıklı abur cuburlar oluyor. Beğendiğim bir şey olursa alırım ben de. Market alışverişini çok seviyorum. Bilmiyorum siz de öyle misiniz ama ben bayılıyorum. Sonra da bir kahve alıp biraz sohbet ederiz. Arkadaşlar şunu ben çok beğeniyorum. Böyle pide kıymalı ve tanesi iki yüz elli kalori falan ve biraz da büyük. Bu tarz şeyler çok güzel. Bu da heh, bir de Bir de kaşarlısı da var. Bakın böyle. Gerçekten çok çok güzel. Bir gün alayım. Şöyle mini pizzaları da kaşarlısı, mozzarella'lı olanları da iyi. Yani böyle sağlıklı beslenme diyette bile tüketiyorum ben böyle canım karbonhidrat isteyince size göstermek istedim. Zaten lahmacunları söylemiyorum bile. Şu simitleri de çok beğeniyorum ya. Böyle çıtır çıtır. Böyle hani Bakırköy gevreği olur ya, Bakırköy simiti ya da İzmir gevreği. Aynı onun gibi böyle tatlı değil, tuzlu çıtır çıtır simitler. Bunun karamellisi çıkmış. Şunun. Şunun karamellisi çıkmış. Bir gün deneyeceğim. Çok değişik değişik şeyler çıkıyor. Bakın karamelli dondurma bana bakıyor. Bakın arkadaşlar böyle keçi sütlü dondurmalar falan var. Bu sade. Bu neyliymiş? Karamelli. Karşıma çıkma. Onun fiyatları yüksektir yazmıyor. Bakın böyle karamelli kesin ama gerçekten tadı çok güzeldi. Ben bir gün deneyeceğim bunu. Sonra böyle çilekli, bunlar yoğurt dondurma falan oluyor sanırım. Burada gerçekten bunları yediğin zaman tadı çok güzel oluyor ama bu, bu çok hoşuma gitti. Alsam mı ya? Bakın. Mesela bitter çikolatalı falan çok çeşidi varmış. Karamellinin içine bakalım mı? Doğal mı? Pancar şekeri, karamelli çikolata, tereyağı sütü kreması, karamel süt yağı diyor. Gerçekten hani glikoz falan da yok. Ama çok güzel duruyor. Çok beğendim. Size, size bugün fark etmişsinizdir belki. Size dünyanın en güzel yoğurdunu göstereyim mi? Kaymak gibi kaymaksız yoğurt benim bitti. Gerçekten bu çok güzel. O kadar güzel ki süzme yoğurt gibi, süzme yoğurt kadar da ağır değil. Buna bir şans verin derim ben. Eğer böyle ağır bir tat yoğurt seviyorsanız da bu Tire'nin yoğurdu da çok çok güzel. Ben İzmir'de şarküteriden <laughs> babamdan alıyorum. Hatta bizim şarküteride bile var. Çok çok güzel gerçekten. Hatta ben sadece İzmir'de satılıyor zannediyordum ama artık Migros'larda alıyormuş. Ama şu yoğurt favori. Bakın burada şekersiz badem sütleri falan varmış. Fiyatını söyleyeyim size, otuz beş lira. Ben bunu alsam <laughs> bunu kullanmaya kıyamam arkadaşlar. Zaten bu markayı artık biliyorsunuz. Bunlar da on beş doksan beş, işte badem sütleri falan var. Ama badem sütünü bence kendiniz yapabilirsiniz. Bakın uygun fiyatlı var. sekiz buçuk liraymış. Fomilik, hani merak edenler varsa ya da almak isteyenler uygun fiyatlı sekiz buçuk liraya iki yüz mililitrelik var. Ben de bunun müptelası oldum. Biraz tadı artık ağır geliyor hep tükettiğim için ama gerçekten bu da çok güzel. Böyle bir tatlı kaşığı falan yulaf lapasına koyuyorum. Çok güzel oluyor. Bir yemek kaşığından sonrası ağır geliyor. Bu da kırk dokuz lira olduğu zaman alıyorum. Bir tane dolu var hatta, mutlaka deneyin. Burada böyle fitnatlarım falan var zaten biliyorsunuz. Bu normal fıstık ezmesi, şu normal fıstık ezmesi, kakaosu falan da var. Yani kakaosu da böyle, kakaolusunun fıstık ezmesi va-, tadı daha baskın, onu söyleyeyim. Burada da böyle işte tahin pekmezleri zaten hep söylüyorum. Harnup falan. Ben bunlardan tüketiyorum.
Şöyle sarelleler <laughs> falan da var. Burada da böyle çeşit çeşit farklı şeyler var. Bunları hiç yemedim. Bademliymiş galiba. Aa, bakın fındık ve bal diyor. Şeker yok sanırım bunda. Bakın şeker ilavesiz ballı fındık ezmesiymiş. Bunda fiyatı yirmi yedi lira. Şunlar falan doğal müsliler olması lazım. Burada gerçekten çok çeşit var. Bunu internette ben çok görüyorum. Sosyal medyada bütün influencerlar kullanıyor. otuz yedi buçuk T L. İşte böyle karabuğday gevrekleri, yulaf köpekleri falan var. Bu benim geçen de <laughs> söyledim ne yazık ki favorim. Sonra şöyle ballı olanlar varmış. Böyle değişik. Bunlarda şeker var zaten biliyorsunuz. Böyle farklı farklı karışık meyveler falan. Bunlar normal Nesquik. Şu granolalar falan iyi. Fellas'ın. Burada şeker ilavesi. Şöyle müsliler var. Müslinin fiyatı da yirmi dört T L'ymiş. O müsliyi ben kendim artık evde de yapabiliyorum. Arkadaşlar burada Makro'da yani Migros'ta şeker ilavesiz reçeller zaten çok meşhur. Bu mesela sanırım böğürtlen, kayısı, vişne, ananas, çilek, nar, frambuaz, ay bu çok güzeldir, şeftali, mavi böğürtlen diye gidiyor. Burada da aynı şekilde bakın portakal, zencefil, portakal. Fiyatları elli yedi lira olmuş. Daha küçükleri var mı? Yok. Burada marmelatlar falan var aynı şekilde. Bunlar da şeker içermiyormuş. Bunlar da kırk bir lira. Ama eğer şekersiz böyle tatlı yulaf lapasıyla yemek ya da işte etimeğin üzerine sürmek istiyorsanız bakabilirsiniz. Mesela bakın orman meyveli yapmışlar. dört meyve. Ben alacak olsam kesin şey alırdım. Portakal denenebilir. Bir de şey merak ederdim ben. Nar ve frambuaz. O da güzel olur gerçekten. Ya hepsi çok güzel. Şeftali de güzel. <laughs> Hepsi. Şurada da zaten ballı mixler var. Hep böyle işte doğal şeyler de var. Normal ballar falan var aynı şekilde. Burada da normal şekerli reçeller. Sağlıklı beslenmeyle ilgili o kadar çok şey var ki Makro'da. Bakın böyle baharatlı tuzlu kurabiyeler falan var. Siyez unu ve organik yumurtayla yapılmış. Fiyatları yirmi bir T L. Sonra aynı şekilde nohut unu, mısır unu, soğuk sıkım var. Bakın yulaflı cevizi çikolatalı. Bu da güzel. Biber çikolatayla. Burada da üzümlü cevizli. Bu da bisküviti. Bu da, bu da aynı şekilde. Humus cipsler falan var. Ya sağlıklı beslenmeyle ilgili Carrefour'da ya da Bim'de bu kadar bulamıyoruz. O yüzden Makro, Migros birebir. Şunlar da çok güzel. Bu da fıstıklı yapmışlar. Fıstık ve çikolata. Bunu evde kendimiz de yapabiliriz gerçekten. Fıstığa çikolatayı kapla, dondur yani. Bunun da fiyatı yirmi bir doksan. Boza var. Hiç boza tükettiniz mi? Ben bir iki kere tükettim ama çok <laughs> beğenmedim. Çok benlik değil. Ama böyle görünce aslında bir gün kış bitmeden alınabilir. Arkadaşlar bakın böyle barlar var ve on iki T L'ymiş. Bir alana bir bedava. Beğendim olursa alı-, alıp denesek mi bir tane? Bakın bu portakal Hindistan cevizli. Yeşil çay, kakao ve Hindistan cevizli. Şu neymiş? Bu da yer fıstığı, kakao kitlesi ve portakal. Neden odaklamıyorsun?
Hı. Burada böyle çeşit çeşit. Kalorisini de merak ettim. yüz kırk kalori ve içinde on gram şeker varmış. Bence gayet uygun. Böyle mesela bu ne, biberli mi? Bakın kırmızı biber ve değişik şeyler var. Şu da aynı şekilde. Peki bunlara ne diyorsunuz? Şöyle brownie'leri ısıtıp yemeyi o kadar çok seviyorum ki. Şöyle çörek falan. Bir gün gerçekten bunlardan alıp kendime gün yapacağım. Yemin ediyorum aklımda. Ve bunu size de dahil edeceğim. Şahitlik edeceğim size <laughs> arkadaşlar. Bakın böyle mercimek unlu çerezler falan var. Ondan sonra burada da humus cipsi var ama fiyatları tabii ki pahalı. kırk liraya falan geliyor. Böyle tortilla cipsleri falan var. Üstte de kokonat cipsi, işte çilek, kurutulmuş çilek, elma, işte taco mako falan var. Ama o kadar çok çeşit var ki ben şunları çok merak ediyorum arkadaşlar. Bakın böyle bir porsiyonu doksan iki kalori. Bunlar yeni çıktı ya. Bu soğanlı sanırım. Bu da biberli olması lazım. Barbekü aromalı nohut cipsi. Bir porsiyon doksan iki kalori yazıyor. yirmi beş gramı. Bu elli gram. Yani şu paketin yarısını yerseniz, şu paketin yarısını yerseniz doksan iki kalori oluyor. Tamamını yerseniz iki yüz kalori. Bundan bir tane alıp denenebilir bence. Merak ettim tadını. Burada da böyle değişik. Ama bu barbekü çok seviyorum ve nohut cipsi de güzel. Yani bunu tamamını yesem bile iki yüz kalori alıyorum. Bence iyiymiş. Normalde şöyle bir cips yesek zaten sadece yirmi beş gramdan yüz elli iki yüz kaloriden az almıyoruz. Bir tane bunu alırım. Arkadaşlar bakar mısınız? Makroda light meyve suları bile var. Ben ilk defa görüyorum. Böyle klasik işte. Bir de böyle light'ı varmış. Mesela light'ın kalorisini merak ediyorsanız sekiz kaloriymiş. Çok çok iyi yani. Böyle meyve suları bile diyetle ilgili şeker azaltmış meyve suları da zaten çok moda artık biliyorsunuz. Bunu yapmayan yok. Bunu evde bile yapılabilir. Portakal kabuğunu kurutup çikolataya bandırıyorlar. Kahve yanında güzel bir atıştırmalık. Bir gün biz yapalım mı birlikte? Her şeyi yapalım diyorsun Ebru ama yapmıyorsun demeyin, yapacağız. Söz veriyorum. Arkadaşlar bunları artık almayanları <laughs> dövüyorlar zaten. Göstermeme gerek yok zannediyorum. Böyle fındık kaplamalı yer fıstığı meyve topları. İşte böyle orman meyveli. Ben bir kere tatmıştım. Fındık kaplı yer fıstığı. Hangi tatmıştım? Sanırım şunu tat, tatmıştım. Güzel. Bunun fiyatı da on dokuz lira olmuş. Bunlar da çok güzel. Oha yedi buçuk olmuş. Ben bunları üç buçuğa falan alıyordum. Bu şeker ilavesiz probiyotik. Mesela bu neyli? Bu kayısılı. Bunun kavunlusu çok güzel. Zencefil aromalısı var. Yeşil limonlusu var. Bir de böyle karışık meyve sebze aromalısı var. Kavunlusu yok. Ama kavunlusunun tadı çok güzel. Şeker ilavesi ama tatlandırıcı var. Tatları çok çok güzel. Şöyle sırmanın söyleyeyim ama burada bulamadım. Şekersiz limonlu sodalarını çok seviyorum ya da elmalı. Bir kalori var. İçinde tatlandırıcı var. Kabul ama tatlı isteğimi götürüyor. Böyle canım tatlı istediğinde tüketiyorum ve Getir'de var. Getir'den söylüyorum. Şu da benim var ya lise içeceğimde böyle hep nugget sandviç yerdik. Onun yanında bundan tüketirdik. Hep görünce aklıma o geliyor. Mandalinalı.
Bakın karamelli bir tane daha buldum. elli yedi buçuk lira. O kadar böyle artık her şey karamel yapılıyor ki ben çok mutlu oluyorum. Çok hoşuma gidiyor. Burada böyle şekersiz bitter çikolatalar varmış. Bakın bu mesela Antep fıstık şekersiz bitter çikolata. Fındıklı şekersiz bitter çikolata. Vegan kırk sekiz lira ama çok çeşit olmuş ya. O kadar güzel ki bayağı bir çeşit var. Vişneli bak, portakallı şekersiz bitter çikolata. Bir kere denenip şans verilebilir ama tabii ki fiyatları bence <laughs> çok yüksek. Bu, bu fiyatı vereceğime çikolata yemem. Bu arada şu baklavayı geçen sizde almıştık ya arkadaşlar, tattım. Böyle bir tat yok. O kadar güzel ki tam bir baklava tadı. Ben şundan şöyle iki tane alacağım. Yani baklava yemek ağır geliyor. Çok sevemiyorum ama bunu böyle kahve yanında baklava ister gibi yerim yani. O yüzden iki tane de bundan alıyorum. Bulunsun. İki kare iki kare yiyeceğim. Şeker içermeyen bitter çikolatalar var. on beş lira. Sütlü. Bu da sütlüsü. Şeker içermiyormuş. Arkadaşlar burada böyle şeker içermeyen bisküviler falan koymuşlar. Aslında çok güzel bir stand olmuş. Bakın böyle her şey var ama burası da yani bildiğiniz tatlandırıcı yuvası. Şurada böyle şeker içermeyen bisküvi, işte pasta, şeker ilavesiz çikolatalar. Bakın böyle kuru meyve barı. Şu tadellileri ben beğeniyorum bundan. Şöyle şekersiz hamur tatları şurubu falan varmış. Yani burada böyle tatlandırıcılar. Şu bisküvileri falan ben bir kere yemiştim. O zaman diyet çok yapıyordum ve canım kurabiye çok istiyordu. O zaman hani böyle hep yiyip yiyip bozduğum <laughs> zamanlar. O zaman almıştım. Çok çok güzel ama aynı kurabiye gibi. Bakar mısınız? Glutensiz böyle in, pizza aromalı ince gevrek on üç lira falan ve bence fiyatı normal. Aynı şekilde sanırım bakın çikolata sos glutensiz, böyle gluten alerjisi olanlar için bir stand daha yapılmış. Mesela benim kuzenimin gluten alerjisi var ve yani çok çok güzel. Fiyatları mesela mısır nişastası beş yirmi beş, bilmiyorum üç buçuk pudingler, muzlu kinoalı üç buçuk, çilekli kinoalı aynı şekilde fiyatları da uygunmuş yani. Güzel. Bu çeşitli şeyler var. Arkadaşlar bakın böyle gofretler de var. Çok değişik gofretler var. Ve çok hoşuma gidiyor. Böyle farklı şeyler görmek on altı buçuk. Bunu, bunu zaten artık her yerde var. Da böyle krakerler falan var. Humus işte şeyler var. Vasalar falan var. Ben şey seviyorum, ondan alacağım. Hatta az kalmıştı. Bunun formu bitmiş mi? Şu etimeklerden az kaldı. Bir tane daha alacağım ama form alıyordum. Sanırım formda şu an yok ama fark etmez herhalde ya. Şöyle tuzsuz olandan alsam da olur bence. Bunu beni dinleyin, alın. Fıstık ezmesi sürün, her şeyden sürün, yiyin yani. O kadar güzel oluyor ki. Ekmek yemeyin, bunu yiyin. Peynirli güzel gidiyor. Akşam yemeğinde bile salatanın içine kırıyorum. Her şeyle gerçekten şu ekmek güzel gidiyor. Ekmeği bu sayede canım hiç istemiyor. Şöyle bir tane de bundan alayım ben. Arkadaşlar burada da böyle gene sanırım daha uygun fiyatlı ya da böyle işte bir şeyler var. Barlar. Bu arada geçen ben şunu aldım. Bunun tahinlisi mi neydi? Aldım. Gerçekten tadı çok kötüydü. Çok tatsızdı yani. Hiçbir yumuşaklığı yoktu. Kupkuru böyle kakao topu beğenmedim. O yüzden bir daha almam gibi geliyor. Hoşuma gitmedi.
Nesquik'ler zaten. Bakın böyle çabuk çorbalar falan var. Granolalar var. Burada da böyle aynı şekilde dokuz lira falan. Böyle bar, artık herkes çok çeşit çeşit markalar bar çıkartıyor. Bakın mesela şu da güzelmiş, çilekli olan. Böyle çeşit çeşit barlar falan var. Spor falan yapıyorsanız beş gram protein diyor. Sanırım leblebiyi Hindistan cevizine mi falan bulamışlar galiba. Böyle farklı farklı içerikler var. Ben sakız çok seviyorum. Bir tane sakız alacağım. Yapacak bir şey yok. Gerçekten sakız çok hoşuma gidiyor. Bunu çok seviyorum. Ahududu ve limonlu. Böyle ağzıma tatlandırmak istediğim zaman sabah çok erken kalkıyorum. Yemek ye mesela yemiyorum. Dişlerimi fırçalarım ama sonra canım böyle bir şeyler çekiyor. Böyle biraz enerji veriyor. Bir tane ağzıma sakız atıyorum. O yüzden bir tane de bundan alayım ben. Şurada da arkadaşlar bakın böyle popcornlar var. Çikolata, bu mısır patlakları falan var. Çok çeşit var zaten yani. Böyle krakerler, mrakerler, çikolatalar, bu züberler. Gelip burada böyle bakacaksınız yani. O kadar çok çeşit var ki insan kayboluyor yani. Ama ben beğendim. Hoşuma gitti yani. Böyle bayağı uzun bir gezdik. Hatta ayrıntılı bile gezemedik. Yani burası çok büyük değil ama büyük bir Migros'a gider gene bakarız. Arkadaşlar Americano aldım. Az sütlü, yağsız sütlü. Şimdi şöyle oturup bir keyif yapacağım. Ben böyle Americano yüz mililitrelik yağsız sütlü istiyorum. Çok az zaten süt koymuş adam. Sadece biraz tat versin diye. Arkadaşlar biraz işte bir şeyler bakındık edindik. Bence güzel oldu. Hiç yoktan iyi kendimce bir şeyler falan beğendim, baktım. Kendime ben bir şey almadım orada. Bir hediye aldım ama kendime değil. O yüzden yani istediğim her şeyi tam istediğim gibi bulamadığım için dedim ki almak için de alma. O pantolonu bırakma sebebim yani hem bol oldu hem istediğim gibi değil. Dediğim gibi bir daha bakarım sonra diye düşündüm. Şimdi böyle bir kahve. Ay çok güzel ya. Çok seviyorum ben. Starbucks'ın kahvesini çok seviyorum. Böyle hızlı bir şekilde. Artık gerçekten latte içemiyorum. Hani şeyle alakası yok. Yani o süt, sadece süt tadı çok fazla geldiği için beni rahatsız ediyor. Böyle ben hafif süt, biraz da böyle kahve olsun istiyorum. O yüzden böyle tadı da çok sert olmuyor. Onu seviyorum. Bir de ne diyeceğim size? Şunu da birlikte tadalım mı? Bunu da biraz tadarız bir iki tane. Hem enerji verir çünkü akşam yemeğini çok sağlıklı yedim. Sonra da bir şey tüketemedim. Makroyu da umarım beğenmişsinizdir. Böyle hep market alışverişi çekiyorsunuz ya. Böyle ürünleri falan inceledik. Mesela en çok neyi beğendin diye sorarsanız şekersiz reçeller çok güzeldi. Dondurmalar çok doğal. Yoğurtlu dondurmalar olması. İçeceklerin böyle çeşit çeşit olması falan çok çok güzel. O yüzden hoşuma gitti. Böyle birkaç tane mesela o karamelli dondurmayı bir gün alıp kesinlikle deneyeceğim.
Böyle gözüküyor. Şöyle göstereyim. Böyle gözüküyor. Gerçekten de güzelmiş. Çünkü aldım. Etimek aldım. iki tane işte çikolata aldım. Bunu aldım. Sakız aldım. iki tane elli lira falan para ödedim. O yüzden çok pahalı olduğunu düşünmüyorum. otuz kırk lira falan değil. Ama tadı güzelmiş. Ben göre alırım. Tam benlik, tam bizlik, hafif. Çok yağlı değil ve kıtır kıtır. Ara barbekü aroması da çok çok güzel. Ya bildiğin cips yiyormuşsunuz gibi. Başarılı. Arkadaşlar artık ben kahvemi içiyorum. Bir on beş dakika falan burada oturuyorum, dinleniyorum. Ondan sonra artık evime geçiyorum. O yüzden bu videoyu da burada kapatıyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Böyle gezmeli dolaşmalı bir tur oldu. Sevdiğiniz, istediğiniz içerikler varsa da lütfen yazın. Onu da dikkate alırım biliyorsunuz. Bir de beni mutlu eden şu oldu. Yemin ederim girdiğim hiçbir mağaza beni uyarmadı. Hatta Macro Center bile uyarmadı. Oradan çekiniyordum işte çekim yapmak yasaktır diye. Bugün beni sevdiler. Çok sıkıntısız hallettik. Hatta dedim işte uğraşacağım insanlarla. Bana çekme deseler bile çekecektim. <laughs> Ne yapayım? Ama sıkıntı olmadan halledildi. O zaman bu videoyu burada kapatıyorum. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.